Kanalıma hoş geldin. Bugün belki hepimizin hayatında en çok merak ettiği bir konunun kalbine iniyoruz. Bazı insanlarla neden sanki onları yıllardır tanıyormuşuz gibi bir bağ hissederiz? Oysa tanışalı sadece birkaç dakika olmuştur. Bazen bir bakış, bir kelime ya da bir sessizlik. Kalbinin derinliklerinden bir ses fısıldar, onu bir yerden tanıyorum. Peki gerçekten tanıyor olabilir misin? Yoksa bu sadece beyninin sana oynadığı bir oyun mu? Yoksa belki de ruhun çok daha eski bir buluşmayı hatırlıyordur. Tasavvufta insan ruhunun tek bir kaynaktan doğduğu söylenir. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim, mahlukatı yarattım der hadisi kutsi. Bu ifade yaratılışın bir sevgi çağrısıyla başladığını anlatır. Yani hepimiz aynı nurdan, aynı özden geldik. Ama o öz kendini tanımak için farklı bedenlerde, farklı hikayelerde deneyimlemeye başladı. Bu yüzden bazen birini görürüz ve içimizde derin bir yankı oluşur. Çünkü o kişi o özün başka bir yansımasıdır. Ruhlar aynı kaynaktan geldiklerinde birbirleriyle tanıdık titreşimler taşır. Bu titreşim kelimelerle açıklanamaz. Kalbin tanır, akıl sadece sonradan anlamaya çalışır. Ruhlar dünyasında bir enerji alanı içinde hepimiz birbirimize bağlıyız. Tasavvuf da bu ariflerin halkası olarak, modern spiritüel dilde ise ruh ailesi olarak anlatılır. Her ruh dünyaya gelirken belirli bir planla gelir. Bu plan sadece kendi gelişimini değil, diğer ruhlarla olan etkileşimini de kapsar. Bazı ruhlarla yoldaş oluruz, bazıları ise bize ayna olur. Öğretir, sarsar, kırar ama nihayetinde büyütür. Karmik bağ işte bu ortak anlaşmadan doğar. Senin ruhun diğer bir ruhla bu yaşamdan önce bir anlaşma yapmış olabilir. Ben seni bu dünyada inciteceğim ama sen bu incinmeden özgürlüğü öğreneceksin. Ya da ben seni kaybedeceğim ama sen kaybetmenin içinde sevginin sonsuzluğunu göreceksin.
Bu bağlar acı verir. Çünkü ruh büyümeyi genellikle konforla değil, kırılmayla öğrenir. Ama işin gerçeği şu, o kişi sana zarar veren değil, senin ruhun evriminin en büyük katalizörüdür. İbn Arabi der ki, insan Rabbini kendi aynasında görür. Ve bazen o ayna başka bir insandır. Birinin gözlerine baktığında aslında kendi içindekini görürsün. O yüzden seni en çok etkileyen insanlar içindeki tamamlanmamış parçaları yansıtır. Bu yüzden bazı ilişkiler kolay değildir. Bazen birini çok seversin ama yanında huzur bulamazsın. Çünkü o kişi senin tamamlanmamış yönlerini harekete geçirir. Onunla yaşadığın çatışma aslında kendi iç savaşındır. Tasavvufta buna nefsin terbiyesi denir. Yani karmik bağlar sadece romantik hikayeler değildir. Bazen bir anne, bir kardeş, bir dost, hatta bir düşman bile olabilir. Her biri aynı zincirin halkası. Ruhun seni kendine döndürme çabası. Kuantum fizikçileri tüm evrenin bir enerji ağı olduğunu söylüyor. Roger Penrose'un bilinç teorisine göre beynimizdeki mikrotübüller kuantum düzeyinde bir bilinç alanına bağlı. Yani düşüncelerimiz, duygularımız ve anılarımız fiziksel bedenden bağımsız titreşimler halinde varlığını sürdürüyor. Bu da şu anlama gelir. Bir ruh bu enerji alanında bıraktığı titreşimlerle diğer ruhların alanına dokunabilir. Yani o tanıdıklık hissi aslında kuantum seviyesinde bir rezonanstır. Ruhun o kişiyi enerji alanından çoktan tanımıştır. Tasavvufla modern bilimin burada buluştuğu yer çok ilginçtir. Çünkü her ikisi de aynı şeyi farklı dillerle söyler. Her şey birbirleriyle bağlıdır. Sen, ben, yıldızlar, geçmiş ve gelecek. Hepsi aynı sonsuz bilincin farklı kıvılcımlarıdır. Peki neden aynı tür insanları tekrar tekrar hayatımıza çekeriz? Neden hep aynı acı döngülerine düşeriz? Çünkü ruh öğrenene kadar aynı dersi farklı şekillerde karşına çıkarır. Bir ilişkide yaşadığın terk edilme hissini başka bir ilişkide başka biçimde yaşarsın. Ama özünde ders aynıdır. Ben değersiz değilim, sevgiyi kaybetsem de varlığım eksilmez.
Kısır döngü ruhun henüz tamamlanmamış dersidir. Bir şeyi gerçekten fark ettiğinde döngü kapanır. Çünkü artık o titreşime gerek kalmaz. Enerji yeni bir boyuta geçer. Tasavvufi dille söylersek, nefs bir makamdan bir üst makama terfi eder. Yani artık aynı sınavdan geçmene gerek kalmaz. Bu yüzden farkındalık sadece bilgi değil, ruhun kendi titreşimini değiştirme gücüdür. Bazen karmik bağ deyip aslında bağımlılığı romantize ederiz. Oysa gerçek karmik bağ seni kendine döndürür. Bağımlılık ise seni senden uzaklaştırır. Bir bağ seni büyütüyorsa o ruhsal bir sözleşmedir. Ama seni küçültüyorsa muhtemelen o dersin içinde hala takılısındır. İbn Arabi der ki, aşk seni Allah'a götürmüyorsa o aşk değildir, nefstir. Bu yüzden bazı bağlar çözülür, bazıları kalır. Ama hiçbir bağ sebepsiz değildir. Her biri ruhunun evriminde bir sayfadır. Ruh aileleri aynı enerji frekansında titreşen ruh gruplarıdır. Aynı bilinci paylaşırlar, benzer yaşam derslerinden geçerler. Bu yüzden onları tanıdığında bir tanıdık ev hissi gelir. Onlarla konuşurken zaman kaybolur, kalbin açılır. Bazı ruhlar ise eş titreşimlidir. Onlara ruh eşi denir. Ama bu sadece romantik bir kavram değildir. Bazen ruh eşin seni en çok zorlayan kişidir. Çünkü o kişi senin gölgeni açığa çıkarır. Seni en çok sinirlendiren, belki de en çok seni dönüştüren kişidir. Ve evet, bazen bu ruhlar bir ömürde birleşmez. Çünkü o buluşma bir sonraki yaşamın konusu olabilir. Ruhlar için zaman yoktur, sadece deneyim vardır. Kısaca bazı insanlar seni sarsmak için gelir. Bazıları ise hatırlatmak için. Bazıları seni kaybettirir, bazıları seni sana geri verir. Ama hepsi tek bir amaca hizmet eder. Kendini hatırlamana. İbn Arabi der ki, İnsan sevdiğinde Rabbini görür. Yani aslında her sevgi bir arayıştır. Sen sevdiğini sandığın kişide Allah'ın suretini ararsın ve bir noktada anlarsın ki o hep sendeydi.
Belki şimdi hayatındaki bazı insanları düşünüyorsun. Seni kıranları, seni büyütenleri, seni sarsanları. Her biri ruhunun yolculuğundaki öğretmenlerdi. Bazı ruhlar sadece kısa süreliğine uğrar ama izleri ömür boyu kalır. Çünkü o iz seni yeni bir bilince taşır. Unutma, ruh asla yanlış insanlarla karşılaşmaz. Sadece zamansız öğretmenlerle buluşur. Ve o öğretmen bazen bir sevgili, bazen bir dost, bazen de bir düşman maskesi takabilir. Ama perde kalktığında hepsi aynı kaynaktan gelir. Hepsi seninle aynı nurun kıvılcımıdır. Bu farkındalığı kalbinde hissedebiliyorsan zaten bütün bağlar çözülmeye başlar. Benimle bu derin yolculuğa çıktığın için teşekkür ederim. Ruhuna iyi gelen sözler duymaya devam etmek istersen kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki farkındalık notunda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.